Hoşlandığınız kız ile aynı evde yaşamak mı? Animemiz badminton oyuncusu Taiki Inomata'nın koşa koşa spor salonuna gitmesiyle başlar. Spor salonunda Taiki hoşlandığı kız Chinatsu Kano ile karşılaşır. Ama kafasına basketbol topu yer. İlerleyen dakikalarda Taiki'nin annesi Chinatsu'nun annesiyle eskiden basketbolda takım arkadaşı olduğunu söyler. Bunu öğrenen Taiki Chinatsu ile yakınlaşmak için fırsat yakalamışken Taiki'nin annesi ona kötü haberi verir. Chinatsu ile ailesinin yurt dışına taşınacağını söyler. Bunu öğrenen Taiki koşa koşa okulun spor salonuna gider ve orada Chinatsu'yu bulur. Taiki Chinatsu'ya ulusal şampiyonaya katılması ve ona motive olacağı bir konuşma yapar. Fakat Chinatsu Taiki'ye kendisinin yurt dışına taşınmayacağını ve bir yakınında kalacağını söyler. Bunu öğrenen Taiki çok pis utanç yaşar. Ertesi gün Taiki su içmek için ayaklanır ve Taiki mutfağa girdiğinde bir anda karşısında Chinatsu Kano'yu bulur. Taiki şaşkın bakışlarla Chinatsu'ya bakarken bir anda mutfak kapısının önünde Chinatsu'nun annesi ile Taiki'nin annesi belirir ve Taiki'nin annesi Chinatsu'nun artık kendileriyle yaşayacağını söyler. Yani artık Taiki sevdiği kız ile aynı çatı altında yaşayacaktır. Bu tarz anime önerileri ve anlatımları için hesabımı takip edebilirsiniz.